Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Evet, bugün sizlere Kasım ayının 25'i için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize de hayırlı haftalar diliyorum arkadaşlar. Haftanın ilk günü burada çoğunuzun yorgun olduğunu görüyorum. Yani nasıl desem, hafta sonunuz belki çok yoğun geçti. Kiminizde de bir rahatsızlık görüyorum. Dinlenmeye ihtiyacınız var gibi. Üşütme olabilir, soğuk algınlığı olabilir. İzin de alma ihtimaliniz var. Hani çalışanlar için bazılarınızın izin alabileceğini görüyorum. Çok geçmiş olsun. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bu sıralar çok çabuk rahatsızlanabilirsiniz. Bakın burada kem göz var. Yani birisi size karşı bir fesatlık düşünüyor. Bu arkadaş çevrenizden birisi ve üzerinizde büyük bir ağırlık bırakıyor. Bugün bunu fark edebilirsiniz. Bunun kim olduğunu. Çünkü burada bir bakış var ve size hiç iyi gelmiyor bu insan. Siz bir şeyleri başardıkça ya da artık neyse sizin başardığınız, ne yolunda gidiyorsa hayatınızda bu insan buna hasetleniyor. Çok dikkat edin arkadaşlar ve şunu demek istiyorum. Herkese çok güvenmeyin. İçinize sinmeyen hiç kimseyi hayatınızda barındırmayın. Yani mesafelerinizi koruyun ya da çok fazla fedakarlık yapmayın. Birine çok güvendiğimizde hayat bizi buradan sınıyor arkadaşlar. Ya da şu kişi şunu yapmaz dediğimizde hayat bizi zorluyor. Bir hastanız var. Bu hastanızla alakalı çok endişeli görüyorum sizi. Hiç endişe etmeyin. Bir düzene girecek bu kişi. Yani bir tedavi görebilir. Bakın zorlu bir süreçten geçebilir. Ama bakımın bana gösterdiği iyileşecekmiş bu kişi. Sen bu kişiye biraz böyle gayret çaba göstereceksin. Hani böyle bir doktora gidebilirsin. Bir doktordan başka bir doktora da gösterebilirsin. Hani emin olmak adına böyle görünüyor. Mesafeli bir yoldan bir haber alacaksın. Yani bu bir yakının olabilir ya da aklındaki kişi mesafeli yoldaysa o kişi olabilir. Bir görüşmeler var, iletişimler var ama güzel geçecek. Enerjini yükseltmeye çok ihtiyacın var. Bak enerjin yükselecekmiş. Güzel haberler peş peşe alacaksın ve enerjin yükselecek. Evet. Şimdi düzensiz uyku hallerin var senin. Çok geç uyuyor olabilirsin ve dinlenemiyorsun sanki. Bunlar sana stres yapabilir. Şimdi düzensiz uyuduğunda odaklanamayabilirsin. Okuyorsan okuluna odaklanamıyorsun. Çalışıyorsan çalışmana odaklanamıyorsun gibi. Biraz buralara dikkat etmelisin arkadaşım.
Evet. Şimdi senin hayatında birisi var ama bu kişiyle alakalı da akışa bırakmışsın. Nasıl olacaksa, nasıl gelişirse diyorsun. Belirsizlikler var ama sen çok güçlü bir karaktersin. Onun karşısında çok güçlü duran bir insansın. Bu kişi senin karşında pasif kalıyor olabilir. İşte ona gücünü göstermelisin. Eğer bu insan, pardon, ona bu gücünü çok göstermemelisin. Çünkü bu insan biraz güce gelmek istiyor senin karşında. Evet. Biraz gizemli yönler çıkmış burada. Yani birilerinden bir şey mi gizliyorsunuz ya da birilerinden yani bazı kişilerin her şeyi bilmesini istemiyorsunuz. Burada bir şeyleri saklı gizli yapıyorsunuz. Hani ne olabilir bilmiyorum. Belki yakın çevrenizden bazılarının bir şeyleri bilmesini istemiyorsunuz. Bu her şey olabilir. Neyi bilmesini istemiyorsanız. Çünkü kem gözler var, nazar var ya da çok işinize karışanlar var. Hani ya da çok konuşanlar var, dedikodu, yorum yapanlar. Belki bunlardan dolayı bunu yapıyorsunuz. Hani her şeyi duyurmak istemiyorsunuz. Şimdi evli olanlarda böyle bir güzel bir durum hissediyorum. Sıkıntınız varsa düzelecek. Bir ayrıldım diyorsan ama ayrılma aşamasındaysan da buralarda bir pişmanlık var. Bu kişi senden ayrıldıysa ya da ayrılma aşamasındaysan dönmek isteyecekmiş. Ama gerisi sana kalmış arkadaşım. Pişmanlık enerjileri hissediyorum gidenlerde. Yani sizi kim bıraktıysa, kim sizi hayal kırıklığına uğrattıysa, belki eşin, ayrıldığın eşin ya da işte evli değilsen aklındaki kişi diyelim. Bir pişmanlık enerjisiyle dönecek. Ama şu an bir soğukluk görüyorsun sen. Yani şu an hiçbir şey senin istediğin gibi değil. Bu kişiyle alakalı da umutsuzsun. Belki engellendin, belki sen engelledin. Hani burada engel, blokaj durumları da hissediyorum. Bakın diyor ki seni çok zorluyorsa arkadaşım önüne bak diyor. Yani hep böyle taktik yapıyorsa, hep böyle oyun içindeyse, belirsizlikler sana göre değil yani, seni çok yoruyorsa önüne bak artık. Ha bu insandan enerjini kestiğinde sana gelecek gözüküyor. O zaman da içini dökersin arkadaşım. Ya barışmak istiyorsun ya da önüne bakmak istiyorsun. O zaman karar verirsin. Ama kendini hazır hissetmiyorsan hiçbir beraberliğe de evet dememelisin. Bak bunu sana tavsiye ediyorum. Kendini hazır hissetmediğin hiçbir şeye evet deme. Unutamadığın biri olabilir aklında. Sırf unutmak için birine evet deme. Bak bunları sana öneriyorum arkadaşım. Sonra pişman olabilirsin. Karma yaratıyorsundur. Sonra kafan karışabilir. Bu insan sana adım attığında. Kafandakini bitir öyle evet de. Ama senin kalbin boşsa arkadaşım hayatına birisi her an gelebilir.
Hem de sana güzel bir şekilde sana iyi gelebilir. Ama dengeyi kurman lazım. İlgiyi, alakayı göremiyorsan fazlasını gösterme arkadaşım. Bak buralarda yıpranırsın. Karşı taraf konfora girer ve hep sen ilgi gösteren taraf olursun ve üzülürsün. Dengeyi koruyarak ilerle. Bu arkadaşlıkta da böyle olsun arkadaşlar. Neyin fazlasını gösterirseniz buralarda üzülürsünüz. Bunu sakın unutmayın. Evet, burada şimdi sıkıntılı halleriniz var. Bir sıkıntılardan geçiyorsunuz ama atacaksınız bu sıkıntıyı üzerinizden. Biraz sabırlı olmanızı istiyorum. Sabırlı. Sabredenler güzel bir gelişmeler yaşayacak hayatıyla alakalı. Acele kararlar vermeyin. Kalıcı şeylerde bu sıralar hayatınızı etkileyecek adımlar şu sıralar pek atmayın arkadaşlar. 12. ayın ortasına doğru güzel şeyler olacak hayatınızda. Doğru kararları bu zamanda vereceksiniz. Şu an tez canlı olmayın. Özellikle kalıcı şeylerde. Mesela yeni bir iş yeri açıyorsan burayı biraz beklet. Bir ortak düşünüyorsan az daha beklet. Ya da hayatına birisi girmek üzereyse, teklif aldıysan alabilirsin çünkü bunu görüyorum, hissediyorum. Biraz daha beklet, tanımaya çalış. Hani şu sıralar bir geri tepebilir, her şey tersine dönebilir diye. Yoksa hani hayırsız diye demiyorum. Şu sıralar biraz bekle arkadaşım. Bir dolunay dönemindeyiz. Bunu bir atlatalım. Az bir süreç var. En azından bu ayın çıkmasını bekle. Evet, çok hayırlı bir durumlar hissediyorum. Yeni doğum haberi alabilirsin. Ya da hamile olacak birisinden bir haber alabilirsin. Bu haneye iyi gelecek, müjdeli bir haber olarak görünüyor. Ya da arkadaşım sen tedavi görüyorsan, çocuğun olmuyorsa burayla alakalı da bir sevinebilirsin. Yani bir müjdeli bir durumda hissediyorum. Evet, tabağa bakalım canlarım benim. Arkadaşlar hayat bize her şeyi aslında gösteriyor ama biz bazen diretiyoruz. Hayatı zorluyoruz. Yanlış insanları görmemiz gerek. Biraz görün. Düz bakmamız lazım. Yani nasıl desem bu hepimiz için geçerli. Bak benim için de geçerli. Bazen kabullenişe geçin. Bir şeyleri zorlamayın. Hayatınızda bir şeyler hep ters gidiyorsa, size iyi gelmeyen birisi varsa bu aşkta da olabilir. Arkadaşlıkta da olabilir. Yol verin gitsin. Siz kararlı durun arkadaşlar ama yüzleşeceksiniz. Bakın yüzleşeceksiniz. Sizi bırakan birisi olduysa pişmanlıkla gelecek, en azından içinizi dökersiniz. Bakın bu fırsatlar gelecek. Sizi çok yoran birisi varsa diyorum. Bakın belirsizlikler size göre değil gibi yoruluyorsunuz. Ama yok ben o insanı istiyorum gelsin diyorsanız adımlar alacaksınız ama tekrar gidebilir. Gelen gidebilir.
Ama güzel giden beraberlikler de görüyorum. Bakın burada da çiçekler açmış. Daha da iyi olacaksınız. Teklifler alacaksınız. Ne teklifi? Evlilik teklifi gibi. Yani bu kişi planlıyor bunu. Belki sana yansıtmadı ama bir şeyleri oluşturmakta, düşüncesinde, ailesine belki duyurmakta ya da ciddiye aldığına dair size yaklaşım yapacak. Bunu fark edeceksiniz. Evet canlarım benim. Burada yemek ortamı var. Bir sürpriz gelişmeler olacak hayatınızda. Sadece biraz ben sizi stresli görüyorum. O da bir dinlenemediğinizden, yorgunluktan, ailesel bir problemler yaşadığınızı da hissediyorum, görüyorum. Aileden birileriyle bir sıkıntılarınız olabilir, bir küslük olabilir. Boşuna yaşamıyorsunuz bunları. Belki de işte dediğim gibi bir dengeye gelmesi gerekiyor iletişimlerin. Aileniz bile olsa bazen bir dengeye gelmesi gerekiyor. Sırf birilerini memnun etmek için her şeye evet demeyin lütfen. Yani içinize sinmeyen hiçbir şey yapmayın. Bakın beni dinleyenlerin arasında sezgileri çok güçlü olan insanlar hissediyorum. Nasıl desem, ön yargılarınız yüksek, ön sezgileriniz çok yüksek. Yani duru gözünüz açık. Uyku hallerinde sıçramalar olabilir. Zor uyananlarınız olabilir ya da çok uykuya da veriyor olabilirsiniz kendinizi. Biraz düzensiz halleriniz olacak bu sıralar. Uyku düzensizliği yaşayanlarınız olacak ama bir hasta ziyareti yapacaksınız. Birisinin ameliyat olma durumu var. Bu durumdan sonra bu kişi düzelecek. Kesinlikle düzelecek arkadaşım. Senin kader çizginde kalıcı şeylerin hayatına girmesi söz konusu. Bu kalıcı ne olabilir? Bir işe girişmek, yeni bir iş yeri açmak ya da yeni bir ilişkiye girmek. Ama bununla alakalı acele karar vermeyin. Tez canlı olmayın sadece. Biraz zamana ihtiyaç var. Bakımın içerisinde dediğim gibi biraz bu ay çıksın arkadaşlar. Hani bu süreci bir araştırın. Sadece önemli kararlar almayın. Bakın kaç yerde bu belirmiş. Araban varsa arabanı değiştirmek isteyeceksin. Ya da yeni sıfırdan bir şey almak da isteyebilirsin. Hani araban yoksa da. Kesinlikle anahtar konuları gündemde. Hakkın olan bir şey sana gelecek ya da sen bir şeye niyetleniyorsun. Malla mülkle alakalı bir şey almak istiyorsun. Ne olabilir bilemem. Ev olabilir. Bir yere bir ev yaptırmak istiyor olabilirsin. Arsa olabilir. Boş bir arazi olabilir. Ama düşüncen güzel. Kiminizin çok çabuk olacağını, hani adımlar atılacağını bir anda görüyorum. Kiminizin de biraz daha zamana ihtiyacı var. Ama düşüncenize yansıdığı için ben bunu görüyorum.
Hakkınızda her şeyin hayırlısını diliyorum. Hem güzel bir gününüz olsun hem de güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Haftanın ilk günü çünkü arkadaşlar. Ne konuda bakım yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın lütfen. Hepinizin yorumunu ayrı ayrı okuyorum ve beğeniyorum zaten, görüyorsunuz. Arkadaşlar emeğe karşılık verelim. Yani emek veriyorum, sizlerle olmak istiyorum ve emeğimin karşılığını aldıkça da daha çok video çekmek istiyorum. Alma verme dengesini koruyalım. Olur mu canlarım? Gülşen'in gözünde de Instagram hesabımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana da destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.